Victor Osimhen, Leroy Sané, Wilfried Singo, Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan gibi yıldızları renklerine bağlayarak yaklaşık 300 milyon euro kadro değerine ulaşan Galatasaray resmi ürün satışında gözünü rekora dikti. Sarı Kırmızılılar mağazacılık gelirlerinde bu sene yeni bir rekora imza atmayı planlıyor. Geçtiğimiz sezon 3.5 milyar lira olarak gerçekleşen GS Store gelirlerinin bu sezon 5 milyar lira seviyesinde olmasının beklendiği belirtildi. Özellikle Osimhen'in transferi sonrası satışa sunulan ve büyük ilgi gören Solo il Gala setlerinin teslimi başlarken benzer organizasyonun Leroy Sané için de yapılacağı öğrenildi. Diğer taraftan satılan resmi ürün sayısındaki artış rakamlara da yansıdı. Üst üste gelen şampiyonluklar ve yıldız transferleri taraftarın ciddi destek vermesini sağladı. Geçen sezon toplamda 4.725.316 adet ürün GS Store'larda satıldı. Bu sezon satılan ürün sayısında da hedef 6 milyon olarak belirlendi. Böylece Galatasaray sahada başarıya koşarken, taraftarlar da ürünleri alarak kulüplerine önemli bir destek verecek. Forma satışlarında da bu sene hedef 1 milyon olarak belirlendi. Sola Sanchez, sağa Singo, Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un zorlu Şampiyonlar Ligi maçlarında sol stoper tercihi belli oldu. Sarı Kırmızılı teknik adam transfer döneminde bu pozisyona herhangi bir takviye yapılmamasına karşın takım içinden bir çözüm bulacak. Okan Buruk'un Kolombiya'nın son maçında sol stoper oynayan Davinson Sanchez'i bu pozisyonda değerlendireceği öğrenildi. Böylece Şampiyonlar Ligi için ağır ve bu nedenle oynamasının riski olduğu eleştirileri yapılan Abdülkerim Bardakçı'nın yerine Sanchez'in forma giyeceği belirtildi. Bu kurguda yeni transfer Singo'nun ise sağ stoper olarak görev yapacağı kaydedildi. Teknik patron Okan Buruk'un Trendyol Süper Lig maçlarında ise rakiplere göre savunmada farklı tercihlerde bulunabileceği de ifade edildi.